Hadi gidelim. Ben sürüyorum bu sefer. Ha. Bismillah.
Bağırtma arabayı, bağırtma.
Motora bağırma ikiye.
Yavaş lan, ne yapıyorsun vitesi?
İkiye ikiye.
Sanırım bir sıkıntı var Eray.
Saygılı ol biraz. Yolun ortasında. Bağırma lan. Bağırma.
Allah!
Ne oldu? <laughs>
Yüzüstü yapıştım yere ya. Bu ne lan? 10 kilometrede bir şey olacak diyor lan. 10 kağıtta 10 kilometre yazmış, soru işareti bırakmış.
Allah Allah.
Lan biz 5.
Antifriz buldum.
Tamam, motor çok iyi olma. Vallahi ben hiç güvenmiyorum.
Bayağı gidiyor aslında ha.
Kaçta gidiyor?
130.
<laughs> Ne yaptın?
Ne oluyor?
Camı kırdın. <laughs> Hayvan herif.
<laughs> Lan harbi cam nasıl kırıldı ya?
<laughs>
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Lan neredesin?
Karşı komşudayım.
Tal ya.
Bak şaka maka. Başladığım gibi araba hazırdı. Oyun bize <laughs> acıdı, araba tertemiz geldi.
İyi bari.
Lan benzin dökülüyor. Ha, yapacağın işe tüküreyim.
Niye öyle diyorsun ki?
Öyle iş yapıyor.
Allah Allah. Nerede lan benim eşyalarım? Eray niye çalıyorsun eşyalarımı?
Lan biraz yavaş git. Solda mekan var.
Nereden gördün lan mekanı?
Oğlum 300'e gittiğin için de son anda görüyorum. Yavaş gitsen.
<laughs> Ağaç var Eray, durayım mı?
Bak.
<laughs>
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya.
Yolu görmez, bina görmez. Ama da ağzı susmaz ha. Yerdeki bina görüyorsun değil mi?
Yok nere?
Tövbe estağfirullah.
Aha lan geçit. Aman pasaportun yanında mı?
Harbi. <laughs> Ehliyet evde kaldı hocam ya.
Allah. Dur, dur yavaş yavaş gidelim.
Oha insan var.
Hakikaten onu bunlar pek bunlar nasıl insanlar, bunlar zombi.
Hayda.
Ben asker zannettim de yok. Ananı satayım.
Aman kardeş.
Daha içeride silah var.
Lan öldürüyor beni.
Arabayı terk et, arabayı terk et. Allah.
Hadi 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 koş koş.
Koş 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 koş. Aha bıçak.
Kap bıçağı ve levye alıyorum.
Gel lan buraya sen.
Teknik giriş lan. Sağda.
Gel lan sen buraya.
Al lan. Uf.
Ha, basitti.
Aha. Daha al. Şuna bir yalanı sal. Gebereceğim.
Oğlum katana var. Bende de bandaj var bir tane.
Oha.
Dur kullanayım.
Ben balta istiyorum ya. Balta çok güzeldi.
Açtım kolu Eray. Hadi gidelim.
Tamam ya, bir aksiyon yaşıyor sonunda.
Cidden.
10 kilometre demek ki bu oluyormuş.
Değil mi? Aa bak burada tam 10. kilometre.
Evet evet. Ödül başarım bile verdi. Yollar değişti.
Ondan sonra toprak mı olacak?
Galiba bu arabaya pek güvenmiyorum. Adam var lan, biri koşturuyor. Lan lan lan, kontrolü kaybettim. Lan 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 lan. Tamam, bir şey yok.
Bir de bana laf atıyor ya. Bir de bana laf atıyor.
Daha sen düz yola takla hiç konuşma sen.
Bir dakika bir dakika.
Ne?
Ben en azından kendim takla atıyorum. Senin gibi kara kendimi teslim etmiyorum Eray.
Kendin tabi tabi.
<laughs> Ben kontrolü kaybetmiyorum.
Kesinlikle.
Ben arabamı kendim kaybediyorum.
Çimenli yolda asfaltta takla atıyorsun. Kalda toprakta var laf atıyorsun.
Ya şimdi oralar sıkıntı. Sen inme ben bakarım. Sen inme diyorum arkadan <laughs> geliyor.
Gelecek tabi, zombi yiyecek, ben de göreceğim.
Aha bir ses. Allahu Ekber.
Heh.
Eray.
Heh.
Öldük. Aa.
Halledersin ya sen.
Eray neredesin?
Ben arabadayım.
Eray.
Oğlum bir şey yapsana.
Sen inme ben bakarım.
Onunu da atayım.
Katanam nerede katanam?
Öldü lan sen de var ya daha.
Oğlum vuramadım ki koşuyordu adam. Benim canım da az.
Araba süremez, adam dövemez. Allah'ım.
Oğlan da sapladıkça saplıyor ya.
Bak şu üstte bacaksız bir adam var.
Şuna da basak ya. O kadar koymuşlar.
Ya işte zombi falan görür şimdi.
Allah Allah.
Dur lan.
Aynı babam ya.
Hiç yağ gördün mü?
<laughs> Yok.
Yağ ihtiyacımız var.
Onları bir sonraki yerden buluruz. Atla.
Taktın mı akü? Akü.
Taktım.
Yok lan akü.
Ah, nasıl yok lan, attım oraya.
Akü uçmuş mu ya?
Oha. Az önce burada duruyordu akü. Garip.
<laughs> Bak takla attın. Baktım sağa dolu bir şey uçuyor. Kal topu zannettim, aküymüş.
Karda bu uçuyor mu ki?
Ne bileyim, takla attın kal fırlatmışsın diye.
<laughs> Hadi gidelim. 0.7 litre.
Yok ya, bizim yağımız var, alma. Ananı satayım.
İyi aldım. Aşağı mı düştü?
Evet. Bak bu sağlam gibi. Bak ne yapıyor mu? İlerle hemen geri çekil. Bu yavaş sallıyor yumruğunu. Lan bana vurdu.
<laughs> Oğlum.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
O su zannettim. <laughs>
Sınırsız asfalt zannettim ben de.
Allah kahretsin.
Adam dibimize girmiş Eray.
Adam arabaya girmiş.
Lan inemiyorum. Heh.
Hadi çık hadi hadi.
Artık araba ona ait. <laughs> Allah belanı ya. Cam indi Eray. <laughs>
Dokunma. Belki şey yapar, dur dokunma. Süngerle falan temizle de belki düzelir.
Oğlum bu nasıl düzelecek, mal mısın?
Bilmiyorum artık.
<laughs> Levyeyle bırak bak düzeliyor. Vallahi düzeldi lan, gel.
Camı kırdın değil mi eşek herif?
Gel bakayım sen buraya.
<laughs>
Helal. Şu lambayı kırabiliyorsam bu oyunu hep oynarım.
Eşek eşek konuşma hadi.
Kıramıyorum.
Gel şunu. Öyle hiçbir şey yok bas. Lan git. Manyak mı ne?
Bir şey havlıyor. Allahu Ekber. <laughs>
Dur adam nerede göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
İndirirsin önünde.
İndirdim.
Çok iyi. Hadi bak yemeğimiz var, benzinimiz var. Durmadan gidelim. Hadi.
Eray arabayı ters çevirmezse. <laughs> Oha lan, kabile var burada. 5 kişi.
Burada dursak var ya bizi lime ederler.
Yok be. Tek başıma hallederim burayı.
Tabii tabii. Hadi bakalım ta köklüyorum. Bakalım ne olacak.
Bekle. Bakalım kaç görecek. 3000 falan. Aha karşıda malikane mi lan?
200'ü görsek çok güzel olur.
Ne lan o?
Ne? Göremiyorum ben.
Ha dağymış ya. Dağ dağ. Yolun sonunda bak.
Ay 20'ye geldik lan. Bakalım ne olacak. Aa yol. Aa asfalt. Kapan. Sus.
Bu önemli bir devrim.
Tabii. Allah. Neyse yavaş dönüyorum. Şarkıyı açalım.
Ya kapat kapat.
Kökleyelim bakalım. Asfalta taklatmayız.
Allah. Kaçta gidiyor şu an?
150. Şu an 150.
Ben yüzü geçsem anam avradıma küfür eder.
Sen süremiyorsun çünkü.
<laughs>
160'a geliyoruz. Lan yol yok. Lan. Ya, tamam. Bir şey yok ya. 170. Yokuş aşağı. Gidiyoruz. Hadi lan 180.
Lan karşıda kasis gibi bir yer var. Kesin gebereceğiz.
Hadi bakalım 190. Olsun bu olsun ya. Baba yadigarı.
Ya kaldırıma sürttün Eray ya. Süreceğin arabaya ya.
Hiçbir şey olmaz.
Ya Nesin Usta yapacağın duvarına.
Aha 30 bine geliyoruz. Bakalım ne var.
Tamam şu kiliseye duruyoruz.
Aha 30 bin.
Ananı. O kadar ilerledik, ben bir abdest almam lazım. <laughs>
<laughs>
Lan. Geçiyordum oysa ki.
Burayı kır geç ya, ne olur ki?
Bakalım ya, içeride bir adam var.
Ben hallederim ya. Aa, iki tane adam var.
<laughs> Satayım.
Baba halletti yine.
Helal. Bak bu da para var. Bak 34'te gitmişiz, 29 şu an. 5 litre yakmış neredeyse.
Çok yakmış.
Araba çok yakıyor ya. Değiştirmeyi düşünüyorum.
Bence de.
Olacak mı? Aç şu şarkıyı ya. Alan yol ayrılıyor. Hayret.
Niye sağı seçtin mesela?
Sağda güzel.
Bu oyun sonsuza kadar gider o zaman.
Kahve var. Tabi yavaşlıyorum, direksiyon sen geç. Şu oyunun başlamlarına bakacağım. Bak ya, bütün disk mis tekerlek her şey patladı.
<laughs> Balatalar iptal. Kapıyı niye örtüyorsun ki mesela?
10.000, 25.000, 50.000, 100.000, 200.000. Sonra 280.000 var diyor. Artık daha söyleyecek bir şey mi kalmadı? Oyunu yendin diyor.
Tabii biz oyunu bence yenmeyelim.
Ne yapalım?
Hiçbir fikrim yok.
Sağ kıl bakalım nereye gideceğiz.
Aha. End of the line Eray.
At kendini hadi.
Yok ya, atmayacağım.
La oğlum.
Yok atmayak ya. O kadar yaptık ya. Yapmayak. 40 bini görek de atayım.
Arabanın.
Amına koymazsan.
Ya o. <laughs>
<laughs>
Allah belamızı verdi ya. Kaçı görüyor lan şu an araba?
Hadi bakalım ne olacak. Oğlum anını satayım. FPS'li kamera manyağı yedi.
Harbiden.
Çok gürültü rüzgar, çok gürültülü.
Metre artıyor yalnız.
Öldük lan.
Aha.
Araba yok.
Harbi ne olacak?
Lan evdeyim ben. Ah!
Aha.
Araba öldü diyor.
GG.
Kaldı skill.
Paris kill.
<laughs>
<laughs>